Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dealer's Life'ın 5. bölümündeyiz. Bu seriye bayıldınız. Çok şey sevdiniz. Ben de hemen devamını getiriyorum. Devam diyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. En son ne yaptık? En son ne yaptık? Bir dakika. Aa, ben siz yokken galiba arkadaşlar şöyle yaptım. Siz pardon söylemeyi unuttum. Siz yokken gazete gelmişti. Ben bir bakayım dedim. Şu polka topu var ya 330 binlik. Onun fiyatına bak dedim. Daha zaten hiç gün gelmedi. Sadece yani hiçbir şey geçirmedim. Şuna da tamirete bastım. Başka bir şey yok. O yüzden param biraz azalmış sanırım. Sahte. Pislik defol. Sen de mi sahtesin? Yok, sen sahte. Teklifin 900 amcacığım da bunun değeri 700. Gördüğünüz gibi klavyemi değiştirdim bu arada. Daha hoş olsun diye klavyemi değiştirdim. Bu ne abla? Desenli Rönesans tabancası. Abla 10.000 liralık şey getirmişsin. Abla defol git. Aç gözlü. Ne güzel şey ama sahte. Neden bu kadar çok sahte getiriyorlar? Neden bu kadar çok? Bu arada artık benim zaten itibarım çok yüksek. Şunları da yükselteyim biraz. Sezgi. Karizma. Bilgi. Vaşana mas param kaldı. Sahteci. Bu sahteciyi de alacağım arkadaşlar. Ama bu bölüm alır mıyım bilmiyorum. Bu bölüm elimdeki şu inanılmaz pahalı polka topunu satacağım. Bu bölüm çok uzun bir bölüm olmayacak. Bir dakika, bunu niye söylüyorum ki? Zaten kaç dakikalık bölüm olduğunu siz görebiliyorsunuz. Kaç dakikalık bölümse görebilirsiniz. 10.000 liralık şey. Abi enayi misin? Evet, enayisin sen. 4000. Bu arada klavyeyi taşıyabiliyor muyum? Klavyeyi istediğim yere taşıyabiliyorum ama taşımaya gerek yok sanırım. 4000 yazabilirim böyle yani. Neden böyle yaptım dersiniz arkadaşlar klavyemi. Çünkü öbür klavyem çok büyük alan kaplıyor. Ben de böyle şey bir klavye alayım dedim. Daha küçük bir alanı kaplayan bir klavye alayım dedim. O yüzden onu seçtim. Çok pahalı. Param yetmiyor. Bu da pahalı ama inşallah alırım.
Bankeribo. Bankeribo tarafından 19.000 verildi. Bankeribo tarafından 22.500 verildi. Bankeribo 27.500 diyor. Bu son teklif. Son teklif 32.500. Daha param yok zaten. Daha param yok. Seni hiç alamam. O yüzden hiç uğraşmıyorum. Arkadaşlar hemen bir şey satmalıyım. Upucuza bile satsam satmalıyım. Çünkü kiramı ödeyemeyeceğim. Abla sahte bu. Ha tamam. Abi vallahi satmam gerekiyor ama sana ölsem satmam. O şekil birisin sen. Sana ölsem satmam. Hiç fiyatı artmamış ama eşya gerçekmiş. Polka topu gerçek. O polka topunu nasıl pahalıya satacağım bir bilseniz. Abla bir sonra gel. Bir şey bana şey yapan biri yok mu? <gasps> Mistik. Ya bana bir şey alacak yok mu? Alo. 10.000 abla. Aslında 10.000'e de satmam da hadi param lazım. Nasılsın kardeş? <laughs> Nasılsın kardeş? Hı? Bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemini tamir etmen lazımmış. 3-5 sakalat da halledek. Tamam. Tamamdır, hallettim. Ne ara hallettin ya? Seninle ilgilenmiyorum. Berbat bir ürün. Abi ben bunu alamam ki 5700 ile. Zaten durun. Ben hiçbirini alamayacağım. Neyden ne? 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 2 milyon 100 bin mi? Defol. Ne? <laughs> 41 binlik eşyam var. Ay paraya ihtiyacım var. Polka topunu alın hemen. Abla lütfen polka topunu al. Abla ya bunu alma ya. Polka topunu al. Bunu da al, bunu da al. Abla sen ne diyorsun? Ben 9810'u satar mıyım? Beynini yıkadım. Defol. <laughs> Kamyonet mi? Hiç seninle uğraşamam. Ay galiba sonraya bastım ama neyse. <gasps> Abla sen bunu mu alacaksın? 70.000. 70.000. Beynini yıkadım. 65.000, aynı hatayı yapmayalım. Demek ki bu sabırsız. 65, 63.000, tamam güzel. Güzel. Fena kar ettim. Neyi alıyorsun sen?
Ben buna bu kadar çok para ödemişken sen bunu böyle ucuza mı alacaksın? Koleksiyon kitap mı? Bir şey diyeyim mi? Ben bunu almam. Çok ucuz, saçma bir şey. <gasps> Abla bunun değeri 17.600. Dalga mı geçiyorsun? Günaydın, bakıyorum da güvenli. Evet, tebrik. Evet, ne diyeyim, teşekkürler. Cidden sevindim. Normalde... Ha, dur konuşturayım. Cidden sevindim. Normalde kimse beni dinlemez. Sırf sana olan minnettarlığımı göstermek için çevrede dükkanından bahsedeceğim, tamam mı? Sahi mi? Çok sağ ol. Cidden bak, artık senin dostluğun olur da başın büyük bir derde girerse polis diye avazın çıktığı kadar bağır. Emin ol çok şey yarayacak. Süper, çok mutlu oldum. Abi bununla da ilgilenmiyorum. Çok güzel. Yırttım. Yırttım. Yine yırttım. Yine yırttım. Yine yırttım. Abla. 12.000 en az. Aferin. Ne fena pahalı bir şeydi. Dur abi, biraz paraya ihtiyacım var. Seninle ilgilenmiyorum. Çanta parayla geldi. Gerizekalı. Abla 600.000. Beynini yıka. 550.000. Yine olmazsa yine beynini yıkayacağım. Abla 500.000 son teklif. 500.000'in altına satmam gerçekten bu arada. Aa! <laughs> Aa, zengin oldum. Zengin oldum. Ay dur, 25.000 değil, abarttım. 2500. Zengin oldum. Defol. <gasps> Pahalı. 120.000. 120.000. Yes. Video başlığı belli. Zengin oldum. Zengin oldum. Yalan yok, clickbait değil başlık. Zengin oldum. Ay ne güzel dükkan. Ama çok para. Girmem. Burada çok güzel. Buraya girsek mi? Ama burada daha da güzel.
Girek mi? Dur ya, biraz daha para kazanayım, öyle belli olur. <gasps> Bunu tamir ettim mi zenginler zengini olacağım. O roket tamir olduğumu 200 bin onu da satarım. Mükemmel. Mükemmel olacağım. Abi ilgilenmiyorum. Artık çok pahalı bir şey yoksa ilgilenmiyorum. Abi 22 bin. Abi 20... Ne? 2200 yazmış. <laughs> Vay anam, vay anam, vay babam. Bir de teklifinden pek memnun değilim. Memnun değilsin, 2200 aldı. <laughs> Yanlış duymuşsun. Çünkü bu 60 bin. Neyse hadi. Hatırına. 50 bin. 50 bin ablam. Defol. Böyle açgözlüleri hiç sevmiyorum. Hiç anlaşma yapmaya çalışmayın arkadaşlar açgözlülerle. Size tavsiyem. Direkt gitsin. Direkt deyin ki defol git deyin. Çünkü siz zarara gireceksiniz. Daha ucuza, daha pahalıya birine satabilirsiniz yani ürününüzü. Gidip de açgözlüye ürün satmayın. Ondan ürün alacaksınız da değerli bir şey alın. Yatak. 8000 abla bu yatak. Bir de 80.000 yazıyormuş ya. Defol. Bakın. Hiç yani. Hiç yani. Devam. Şu anda video biraz uzadı. Şimdi kapatacağım, bugün bitsin. Ya da bu haftayı bitirip öyle mi kapatayım? Evet, bu haftayı bitirip öyle kapatacağım. Abla 5000. Neyse alayım. Hadi. Hadi alayım. İlgilenmiyorum. Gel. Hadi 1800, bu da son müşterisin diye. Ne yap? Sahte ürünmüş. Ses çıkarmayın, boş verin. Açık arttırmada güzel ürün var mı? Yok. Motor güzel. İşte benim işime yaramaz artık, ben pahalı ürünlere bakıyorum. Öyle 10 binlikler de artık beni kesmiyor. İstenmez. İstenmez. Ben sana sonra mı dedim? Sana sonra demeyecektim, pardon. İlgilenmiyorum.
Evet, bekliyorum, bekliyorum. Abla ilgilenmiyorum. Abi ilgilenmiyorum. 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 Neden bugün boktan ürün getiriyorsunuz? İlgilenmiyorum. Ne? İlgilenmiyorum. Ya hiçbir şey yok. Sonunda ciddi bir şey. Iguana toplumu ile ilgili bir televizyon programına tanışma. Neyse. <gasps> Desenli roket atarlı iş tamamlanmış. Satayım. Ama kaç bine satsam? Bu ne? İlgilenmiyorum. Gel. 12 13 bin. 13 bin. İlgilenmiyorum. Bu ne be? Sahte. Pislik. Neyse arkadaşlar. Zengin oldum. Kırmızı bir hap buldum. Bir yetenek puanı kazandım. Güzel. Şansı varmış. Arkadaşlar bu videoda zengin aldım. Zengin oldum. O zaman video buraya kadar da videoyu kısa kesiyorum. Birazcık üzüldünüz evet ama sonra video seyredilmiyor. Ben de üzülüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.